Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, münadaya devam ediyoruz. Ee, bir takım kelimelerin e, münada olduklarında e, nasıl kullanıldıklarını öğretiyor idi bize Musannif Hazretleri. Devam edelim. Evet ve yebne ümme yebne amme dediler. Vav atıf, yebne ümme matuf, ya ebi matufun aleyh. Galu başına geçti. Ve Araplar, Araplar nasıl kullandılar? Arapçada nasıl kullanıldı? Yebne ümme, yebne amme şeklinde kullanıldı. Ne oldukları halde yebne ümme ve yebne amme? Hassaten, hususi olarak sadece. Evet, onlar Araplar sadece yebne ümme ve yebne amme dediler. Yani sadece bu kelimelerde kullandılar bunu. Evet, şimdi başına kalü'yü geçirirsek arkadaşlar devamında mislü demiş. E, misle olur burası. Misle babi yagulami. Yagulami babı gibi. Evet, yagulami babı gibi e, sadece e, yebne ümme ve yebne amme şeklinde ne yaptılar? Kullandılar. E, bunu e, makabline bağlamazsak e, ki burada bu şekilde irab verilmiş, hareke verilmiş. Ne yaparız? Müpteda yaparız e, yebne ümme ifadesini. Ne deriz? E, sadece yebne ümme ve yebne amme nedir? Mislü babi ya gulami, ya gulami babı gibidir diye bu şekilde mef'ul yaparsak, misle haber yaparsak mislü şeklinde okuruz. Burada da haber yapmış. Benim elimdeki kitapta hiç e, şey yok. Bu mislü babi ya gulami ibaresi yok ama bu şekilde e, okumuş olalım. Evet, şimdi e, yebne ümme ve yebne amme nedir? Yani bundan kasıt nedir? Münada ibn lafzı ya da bint lafzı. İbnin e, müennesi nedir? Bint, kız, ibn oğul. Evet, münada ibn veya bint lafızları olup yebne ümmeye bakarak dinleyin. E, yazın tabii ki ama yani e, kavrarken bu şekilde e, dinleyin. İbn ve bint lafızları olup ümmün ve ammün, ümmün ve ammün lafızlarına muzaf olsa burada olduğu gibi ve e, bu üm ve am kelimeleri de mütekellim yesine muzaf olsa bu terkipte de ya gulami babında olduğu gibi dört vecih caizdir. Ya gulami babından kasıt nedir? Bir önceki derste öğrendiğimiz e, şu vel muzafüden e, vakfene kadar öğrendiğimiz, yani mütekellim yesine muzaf olan e, bir isim münada olduğu zaman ne oluyordu? E, dört vecihte, dört şekilde okunabiliyor idi. İşte bu ibn ve e, bint lafzı da e, üm ve am kelimelerine muzaf olduğunda e, ve bu kelimeler de mütekellim yesine muzaf olduğunda Bu şekilde münada e, oluştuğu zaman nedir? Aynı e, ya gulami babında olduğu gibi dört vecih caizdir. Bakın ne diyor? E, ya gulami babı gibidir. Yani dört vecih caizdir. Okuyalım dört vecihle dört şekilde. Yebne ümmiye, yebne ümmi, yebne ümmi. Burası yanlıştı. Mi diyecektik burayı. Yebne ümma, yebne ammiye, yebne ammi, yebne ammi, yebne amma. Şimdi dört vecihten bir tanesini arkadaşlar elif ile kullanım. Yani ya gulama gibi yebne ümma, yebne amma şeklinde kullanılıyor. Ama diyor Musannif Hazretleri, bu yebne ümme ve yebne amme kelimelerine mahsus olarak hasreten sadece bunlarda feta ile iktifa edip, feta ile yetinilip elifi hasfetmekte caizdir. Yebne ümme, yebne amme şeklinde kullanılabilir. Bu sadece evet, ifade ettiğimiz gibi bu kullanıma mahsustur. Ümmün ve ammün kelimelerine mahsustur. E, mesela ehun kelimesini kullanamayız. Yani eh kelimesi de, hani ibn kelimesi de eh kelimesine kardeş anlamına gelen ehun kelimesine muzaf olduğunda, o da mütekellimiyesine muzaf olsa işte ya gulami gibi dört şekilde kullanılır ya da işte yebne eha, yebne e, eha şeklinde kullanılır gibi bir durum söz konusu değildir. Bu sadece ümmün ve ammün kelimelerine mahsustur. Yani ibn kelimesi sadece ümmün ve e, ammün kelimelerine e, muzaf olduğu zaman bu dört vecih bu şekilde okumak caizdir. Ve artı e, elifi atarak yebne ümme ve yebne amme şeklinde okumak caizdir. Bunun sebebi nedir? Niye sadece ümmün ve ammün kelimelerinde vardır? Çünkü bu kelimelerde şedde vardır. Şedde lisana ağır gelir. Ve ayrıca ikinci bir sebep olarak bunların e, hani kelam uzundur biraz. Yebne ümme e, yani muzaf muzafın ile e, biraz da şedde var. E, ondan dolayı ne yapmış? Kelam uzamıştır. E, evet. Ayrıca üçüncü bir sebep daha söyleyecek olursak kesreti istimalden dolayı, çok kullanımdan dolayı. Evet, yebne ümme, ey annemin oğlu. Yebne amme, ey amcamın oğlu. Evet, bunlar Araplar demek ki bunları sıkça kullanıyorlar. Kullandıkları için, hafiflik için bu şekilde dört şekilde ve ayrıca yebne ümme, yebne amme şeklinde kullanmak caizdir, kullanılır. Dilerseniz notumuzdan, yani dersimiz, konumuz bu şekilde bitti. Burası yani bunu demek istedi. Evet. Şimdi burada bir ibare daha varmış. Kitaplarda yok ama ne demiş? Ve galü, Araplar yine dedi ki yebne ümmi yebne ammi şeklinde de kullandı. Ne yapmışlar? Yani mütekellim yesine atıp E, kesre ile iktifa edip mütekellim yesine atmışlar. Evet, yani baştan beri baktığımız zaman arkadaşlar, yani burada münada olan, yani asıl münada nedir? İbn kelimesidir. Yani üm kelimesi değildir. E, ama yani Araplar e, bu şekilde de kullanmışlar. Yani ya gulami gibi. Mesela gulam direkt hani münada, hadi dört şekilde okuduk. E, yebne ümmi, yebne ammi'de bu durum yok ama çok kullanımdan dolayı e, yine e, İbne am veya İbne üm ifadelerini bu şekilde dört vecihte kullanmışlar. Yine y'yi hasfederek e, yebne ümmi, yebne ammi şeklinde kullanmışlar. E, ve e, notlarımızda öyle yazmışız. Yani bu yebne ümmi ve yebne ammi kullanımı en yaygın olan imiş arkadaşlar. En şai, en meşhur olan kullanım bu imiş. Kesre ile iktifa edip y'yi hasfetmek. Yebne ümmi idi. E, mimin esresi y'ye delalet ettiği için e, esre ile yetinilip sözü e, uzatmamak adına y atılmış. Yebne ümmi, yebne ammi de aynı şekilde kullanılmış. Yani bu en yaygın olan kullanımdır diyor. Evet. Bunu ifade ediyor sanırım. Bu ayrıca bunu söylemesi de bunu e, bunun için. Evet, dersimiz burada bitti. E, buradaki notumdan direkt e, okumak istiyorum, orijinal notumdan. Münada ibn ve bint lafızları olup ümmün veya ammün lafızlarına muzaf olsa, ümmün ve ammün lafızları da ya-i mütekellime muzaf olsa şu terkipte dahi ya gulamide olan vecihler caizdir. Lakin bunda tuğlu lafız ve sıkleti tad'if, yani şeddenin ağırlığı olup kesreti istimalinden dolayı feta ile iktifa edip elifi hasf ile yebne ümme yebne amme dahi şairdir, meşhurdur. Nokta. Devam ediyor. Bir de şu terkip nahvinde iktifaen bil kesr, ya-i mütekellimi hasfeylemek, siklet ve kesrat. Siklet peltek s ile ağırlık anlamında. Siklet ve kesret istimalinden dolayı ümmü ve ammü lafızlarına mahsustur. Yani ümmün ve ammün lafızlarına mahsustur. Mesela yebne ehi, yebne hali denmez. Muhakkak yebne hali, yebne e, ehi denilir. Evet. Evet, inşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani bunlar hep münadayla ilgiliydi ama beraber okunduğu zaman kafa karışıklığına, karışıklığına sebep olabilir diye. Yani basit konular ama hani ilk defa görenler için belki karıştırılabilir diyerek arkadaşlar kısa kısa tuttum videoları ve ayırdım dersi. İnşallah faydalı olmuştur. Varsa sorularınız yine inşallah karışmamıştır diye düşünüyorum. Ee, varsa sorularınız yorumlara bırakırsınız. Terhim konusuna geliyoruz. Münadanın terhimi. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.